Ben maçı anlatan Sedat Kılıç, arkadaşım kameraman Mustafa Metin Ziya Güngör'le birlikte bir cumartesi günü iyi bir musabaka izlemeniz dileğiyle. Başlama vuruşu Mor Menekşe'den geldi. Mor Menekşe Cemal Balses stadında isterseniz maçın başında takımların kadroları ve hakem triyosunu da verelim sizlere. Orta hakem Serdar Bilgimer, yardımcılıklarını bugün Ali Orçan ve Sertan Alkın yapıyor. Mor Menekşe takımı kalede Devrim, önündeki defans dörtlüsünde Jose Pedro, Hüseyin Özbaysal, Ahmet Arıtaş ve Fehmi Altunç bugün oynuyor. Orta sahasında Koray, Mehmet Fuat, Hasan Mani, yabancısı Civa, Ahmet Demir ve Kaptan Cemil Avat on bir ile sahada yerini aldı Mor Menekşe takımı bugün. Buna karşılık Gençlik Gücü takımında ise kalede Ferhat yer almakta. Ferhat'ın önünde Aşkın, Tuğra, Derviş, Uğur, Volkan, Orhan, Recepcan, Kofi, Debola ve Ahmetcan on bir ile Gençlik Gücü takımı da sahada yer almakta şu anda. Ahmet Sıtkı'dan Civa'ya, yeni transferi Mor Menekşe'nin Civa forvet hattında oynuyor yabancısı. Pedro'dan sonra transfer edilen, ara transferde gelen ikinci yabancısı. Şimdi Pedro. Pedro bu kez Cemil'e doğru uzun oynuyor. Şimdi top Cemil'in önünde kaldı. Kaleye vuruşu, evet, top ağlara gidiyor. Top ağlarda altıncı dakikada kaptan Cemil takımı Mor Menekşe'yi bir sıfır Gençlik Gücü karşısında öne geçiriyor. Turan'ın uzun vuruşu Koray'da kaldı. Koray'ın formasının çekildiğini belirtiyor Orhan tarafından. Hüseyin Özbaysal'dan uzun bir top. Yine kalecinin hatalı çıkışı. Mehmet Fuat'ın kaleye gönderdiği top ve gol. Gol, fark bir anda ikiye açıldı. Dakikalar dokuz. Mehmet Fuat'la ikinci golü de buldu ev sahibi Mor Menekşe takımı. Debola vücut çalımıyla geçti. Ahmet Arıtaş'ı kaleye doğru gidiyor. Gol vuruşu Devrim'den döndü. Devrim bu pozisyonda başarılı.
Son dakikalardaki pozisyonlara bakarsanız hangi takımın ligin dibinde üç puanla yer aldığını anlamak zor. Yine ceza sahasına yapılan bir orta. Kaleci Devrim, tecrübeli Devrim topu aldı ve yine tehlike. Gençlik gücünden Ahmet Can'ın vuruşu, yine Devrim topu son anda kornere çeliyor. Pedro. Tam serbest atışı Pedro'nun kullandığı anda da Serdar Bilgimer dört dakikalık uzatma süresinde tamamlandığını belirten düdüğünü çaldı ve ilk yarı iki sıfır Mor Menekşe takımının üstünlüğünde tamamlandı. Serdar Bilgimer'in başlama düdüğüyle az önce Gençlik Gücü takımının başlama vuruşuyla başlamış oldu. Debola, Kofi, her iki takım da ilk yarıdaki on birleriyle yine sahada yer alıyor. Şimdi Hüseyin Özbaysal'ın serbest vuruşu ve top ağlarda. Geçen hafta olduğu gibi bu haftada da yine topun başına geçen Hüseyin Özbaysal çok sert ve düzgün vurdu. Top bir anda Gençlik Gücü ağlarına gitti. Cemil'e doğru gelen bir top, bir anda gol pozisyonu ve evet, gol! Topla buluşan defansın arkasına sarkan Cemil, kaleci Ferhat'ın yanından topu ağlara gönderiyor ve kendisinin iki takımının dördüncü golünü kaydederek farkı dörde çıkarıyor. dört sıfır. Offside yok diyor. Gol, gol denemesi, fakat ikinci pozisyonda Kofi'de değil ama Debola'nın pozisyonda offside olduğunu belirliyor. Ali Orçan dediğimiz anda da bitiş düdüğü geliyor. dört sıfırlık net bir skor Mor Menekşe takımından. Haftalar sonra üç puanla tanışan Mor Menekşe takımı oldu. Ligin dibindeki Gençlik Gücü takımını yendiler.